Arkadaşlar merhabalar. Uzun süredir video çekemiyordum, teknik videosu, kusura bakmayın ama arda arda gelecekler, merak etmeyin. Arada salonda yoğunluk oluyor. Mesela bir dönem az çekiyorum, bir dönem çok çekiyorum falan, fark etmişsinizdir. Öyle bir dönemdeyiz şu arada. Teknik video şu anda hazırlayamamış olsam da ama size ben güzel bir fitness videosu çekeyim dedim. Çünkü neden diyeceksiniz? Şimdi belli sebepleri var. Birincisi bana kanalda falan çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Yani işte Yunus sen ne idman yapıyorsun fitness olarak? İki, bir de hani biz ne yapalım gibisinden. Yani fitnessle ilgili genel tavsiye. Şimdi diğer bir konu da şu, yani pek çok arkadaş var. Zaten adamlar salona zar zor gidiyorlar, yani dövüş salonuna. Bir de üstüne fitness yapmak istiyorlar. Adamın mesela salona gitmeye imkanı yok. Veya atıyorum işte yani evde mesela adam bir tane iki tane dumbbell almış. Onları bir yere kadar kullanabiliyor, sonra kullanamıyor. Ne yapabilir? Veya belki o imkanı bile yok ama vücudunu kuvvetlendirmek istiyor. Ne yapabilir falan. Böyle de arkadaş çok var, ben biliyorum. Yani bunun hepsine bir videoyla cevap vermek istiyorum, tamam mı? Hem size benim bugünlere ne idman yaptığım hakkında bilgi vereceğim. İki, hem sizin ne şekil idman yapabileceğiniz konusunda size biraz fikir vermiş olacağım. Üç, özellikle salona falan gidemeyen arkadaşlar için, tamam mı? Güzel bir fikir sunmuş olacağım size. Ekstra çok fazla para falan harcamadan, hatta belki hiç harcamadan. Çünkü vücudunuzu yeterince güçlendirmeniz açıkçası mümkün. Bir tek idman yapma şeklinizle biraz oynamanız lazım. Nasıl? Size bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki herhangi bir ağırlık falan var evde, değil mi? Bazı işte bir ağırlık çalışma imkanınız var. Bunları kullanarak kendinizi güçlendirmek istiyorsunuz. Şimdi ne yapabilirsiniz? Belli bir hareket seçersiniz, onu yaparsınız. Yaptıkça böyle mesela atıyorum 10-12 tekrar falan yaptınız. Biraz kolaylaştı, ağırlığı arttırırsınız. Kolaylaştı, ağırlığı arttırırsınız vesaire. Giderek böyle bir yükselme olur, güçlenmiş olursunuz, değil mi? Mesela çok basitleştirerek anlatıyorum. Bu bir konsept. Bunu yapamazsınız bazen. Ne yaparsınız? Volümü arttırırsınız. Yani atıyorum 3 set yapıyorsunuzdur. 4 set yaparsınız bir dahakine. 5 set yaparsınız bir dahakine vesaire vesaire. Veya bir hafta içerisinde atıyorum toplamda 6 set yapıyorsunuzdur. Onu 8 sete çıkartırsınız. Onu 10'a çıkartırsınız. 12'ye çıkartırsınız vesaire. Hafta içerisinde yaptığınız volümü artırırsınız. O da yine gelişimi sağlar, değil mi? Eğer ağırlığı çok arttıramıyorsanız. Ama şimdi ikisini de yapamıyorsunuz. Atıyorum ben mesela şınav çekeceğim. Şınavdan başka yapabilecek yerim yok. Bench press yapacak yerim de yok. O zaman ne yapacağım? Hadi ağırlık taktım üzerime falan. Onu da bir yerden sonra kesmiyor. O zaman ne yapacağım? Böyle durumlarda arkadaşlar artık tempo ile oynayarak yine yaptığınız idmanı manipüle etmeniz ve zorluğu arttırmanız mümkün, tamam mı? Sonuçta arkadaşlar unutmayın, kaslarınız siz bir ağırlık kaldırırken sizin ne kadar kaldırdığınızı bilmiyor. O bakıyor siz ne kadar rezistans harcıyorsunuz, yani ne kadar zorluyorsunuz kasları, ona göre kendini güçlendirmeye çalışıyor daha sonra buna uyum sağlayabilmek için. Anlatabildim mi? Yani sadece rakama bakmadan aslında yaptığınız hareketleri manipüle edip onları zorlaştırmak mümkün. Peki bunu anlayınca Ne işimize yarayacak? Atıyorum ben mesela sadece şınav yaparak bile göğsümü çalıştırabiliyor olacağım. Anlatabildim mi? Peki nasıl yapacağız bunu? Şimdi normalde arkadaşlar ben bugün dizlerimin üstünde yapacağım. Siz şınav yaparken tabii ki plankten başlayarak yapmanızı tavsiye ederim. Ama gücünüz yetmiyorsa diz üzerinde yapabilirsiniz ama diz üzerinde yapacaksınız. Kalçanızı kaldırmayın böyle arkaya doğru. Yine plankmiş gibi yapın. Ben bugün buradan göstereceğim. Zaten az önce ağırlık idmanımı bitirdim. Biraz yorgunum. Videoyu çekerken de kolaylık olsun, tamam mı? Ama mesela diyorum ben şimdi şınav çekeceğim, değil mi? Peki geldim buraya. Nasıl yaparım şınavı? 1, 2, 1, 2. Şınav değil mi? Tamam, oldu bitti. Ama şimdi biz şınava gelin böyle bakmayalım ya herhangi bir harekete. Bunu biraz analiz edelim. 4 parçaya ayıralım. Nasıl olacak bu? Şimdi şu şekil var. Başlangıç pozisyonu. Aşağı iniş, tutuş, yukarı çıkış, tutuş. Yani A, B, C, D dersek 4 parçası var bunun, değil mi? Ben az önce mesela hızlı hızlı yaparken bu nasıldı? Durma yoktu. Bir saniyede aşağı, durma yoktu. Bir saniyede yukarı. Şimdi bunun temposu oldu bize. Ya belli bir temposu oldu, değil mi? Şimdi biz bu tempoyla biraz oynayacağız. Nasıl oynayabiliriz? Ben şimdi atıyorum mesela kas geliştirmek için de yani şöyle 10-12 tekrar olsa, bu tekrarlar da bittikten sonra içinde bir iki tekrarlık daha enerji kalmış olsa çok güzel. Reps in reserve de var. Tam böyle şeyde ayarladık olayı. Rep range'ini de böyle tam hipertrofi için ayarlamış olduk. Güzel. Diyelim ki ben 10 tekrar falan arasında tutturmak istiyorum biraz. O zaman ne yapacağım? Ama şimdi ben mesela hızlı hızlı çektiğim zaman şınavı 25 tane çekebiliyorum mesela. Çok fazla. O zaman gelin deneyelim mesela 2 saniye aşağı, 1 saniye tutuş, 2 saniye yukarı, 1 saniye tutuş. Yani şimdi böyle 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1 şeklinde yaparsam, ha bak ben şimdi şimdiden az önce yaptığım iki şınav arasındaki farkı çok rahat hissedebiliyorum. Ne yaptım? Şınavı biraz daha zorlandırdım. Ben şimdi bu şekilde 10 tekrar yapsam belki daha zorlayacak. Ama siz diyebilirsiniz ben bunu yaptım Yunus ama ben zaten biraz tecrübeliyim. Yine öyle çok kasmadı. Tamam, biraz daha oyna. Mesela 3 saniyede in, 2 saniye bekle, 3 saniyede kalk, 2 saniye bekle. Bu arada da kalktığınız zaman falan da böyle bir dinlenmeyin burada. Kalktıktan sonra da böyle sıkmaya biraz kaslarınızı devam edin. O sırada da çalıştırın kasları. Böylece tempoyu yavaşlattıkça bakın şınavı zorlaştırmış olduk. Ben şimdi bu şekilde yani tempoyla oynadıktan sonra öyle bir hale getirebilirim ki mesela 8 tane şınav yapınca iyi çalıştım diyebilirim. Zaten şeye de dikkat etmenizi öneririm. Yani normalde hipertrofi hareketlerinde atıyorum 12 tekrar falan derler ya, ama o şekilde yani normal tempoyla. Aslında yaptığınız tekrardan ziyade şey de önemli. Sizin hangi süre aralığında çalıştığınız, mesela 12'yi şöyle yaparsanız şeklinde yaparsanız belki hipertrofi için harika olmayabilir. Ama bunu mesela 12 tekrar hipertrofi şeklinde çalıştığınız zaman, atıyorum böyle güzel formla ne kadar sürüyor mesela 40 saniye falan diyelim. O 40 saniyeyi tempoyu değiştirdikten sonra şınavı uygularsanız belki 12 tekrara ihtiyacınız olmayabilir. Onu demek istiyorum. Mesela 6 tekrarda işi bitirebilirsiniz mesela. Çünkü zaten yavaş yapıyorsunuz ya. O zaten 12 tekrarmış gibi oluyor. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? İşte onun hesaplamasını falan nasıl yapacaksınız? Kendi kendinize bakın. Yani illa fikir lazımsa şınavı yaparken madem öyle 2 saniyenin 1 saniye tutun, 2 saniye çıkın, 1 saniye tutun. Böyle yapın tekrarları. 1 saniye 0 yapmayın yani 1 0 1 0 yapmayın. 2 1 2 1 yapın, tamam mı? Ondan sonra bu saniye aralığını giderek geliştirebilirsiniz. Belli aralıkta işte böyle tam 8 tekrarlık, 6 tekrarlık, 10 tekrarlık falan yaparak şınavı güzel bir hale getirebilirsiniz. Yani ileride atıyorum ya Yunus ben göğüs çalışacağım ama bench press yapma şansım yok. Evde dumbbell yok. Bir tek şınav yapabiliyorum. Ne yapalım? Gene şuradan başlayalım. İleride mesela 10 tane şınav yapalım. 2 saniyede inelim, 1 saniye tutalım. 2 saniyede çıkalım, 1 saniye tutalım. Mesela deneme yapacağım şimdi. Hadi şurada yapayım. Bacaklarım, ayaklarım üstü bende. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1. Şimdi çok videoyu uzatmayayım. Böyle yapa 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 10 tane tekrar yaptım mesela. Oo, güzel çalıştı. Bekleyin bir dakika, bir set daha yapayım. Bekleyin bir dakika, bir set daha yapayım. Ne oldu şimdi? 3 set güzelce göğüs çalışmış oldum değil mi? Bunu şınav olarak şimdi ileride yani kullanabilirim. Peki genel bir program istersen nasıl olacak? Genelde ben şunu tavsiye ederim yeni başlayan arkadaşlara. Bir itme hareketi yapın, bir çekme hareketi yapın, bir de bacak hareketi yapın. İlla bir dördüncü olsun istiyorsanız yerden bir şey kaldırma, yani deadlift gibi bir hareket yapın. Nasıl yapabilirsiniz? Göğüs mü? Şınav mesela. Şınav hareketi yapın. Az önce dediğim konsepti kullanın. Tamam. Çekme mi? Gidin barfix yapın. Bak her yerde parklar var şu anda. Gidin barfix yapın ama bu şekilde yapın. Yani böyle hoplaya zıplaya yapmayın. Crossfitçiler falan gibi veya. 1, 2. Tut bir saniye. 1, 2. Tut bir saniye. 1, 2. Böyle yapın 6-8 tekrar. Bakalım nasıl hissedecek. Kolaylaştı mı? 3'er saniye yapın. Kolaylaştı mı? 4'er saniye yapın. Vesaire vesaire. Bu şekilde bakın manipüle ederek mesela kaç set? 3 set yapın. Bir dahaki hafta 4 set yapın. Bir dahaki hafta 5 set yapın. Oldu mu size? 5 sete kadar geldiniz mi? Kolaylaştı mı? Tekrar 3 sete düşürün. Bu sefer tempoyu daha da yavaşlatın. Tekrarı biraz daha fazla arttırın. Ondan sonra 3 set yapın, 4 set yapın, 5 set yapın. 3 hafta. Bitti ve tekrar 3'e dönün. Yine arttırın tempoyu falan. 4 set, 5 set falan. Bu şekilde mesela yapabilirsiniz. Bacak mı? Squat da yapın aynısını. İlla bir şey istiyorsanız elinize bir şey alın. Yavaş yavaş yedire yedire bu tempoyla squat'ınızı yapın. Deadlift mi? Yerden herhangi bir şey alın. Kettlebell, dumbbell veya herhangi bir varlık, su bidonu falan. Ama bu tempoyla yapın. Bakın bütün vücudunuzu çalıştırmış oldunuz. Benim şu anda yaptığım idman arkadaşlar tamamen bu şekilde.
Mesela buraya gelmeden önce ben ne yaptım? Barfix yaptım, yavaş tempo. Dips yaptım, yavaş tempo. Biraz birkaç böyle yoga hareketine benzer hareketler yaptım böyle vücudumu taşıyabilmek için bazı durumlarda. En sonunda tek bacak squat yaptım, yavaş tempo. Böylece bütün vücudumu çalışmış oldum. Gayet de iyi. Ve yani size de şunu söylemiştim daha önce de, benim fitness hocam şu anda. Kendisi UFCPI'da Los Angeles'ta fitness director, yani UFC dövüşçüleri yetiştirilen yerde baş fitness adamı, anladınız mı? O adam yazıyor bana benim şeylerimi, programlarımı. O da o şekilde hazırlıyor. Yani çünkü ben bir salona gidiyorum. Atıyorum o salonda belirli bir kısıtlama var. Yani orası sonuçta fitness salonu olmayabiliyor her zaman. Oradaki ağırlıkları kullanarak okey Yunus, şimdi bu tempoyla yapacaksın. Biz bunu zorlaştırmak için tempoyu biraz daha yavaşlatacağız. Aynı ağırlıkları kullanarak farklı tempoyla giderek hareketleri zorlaştıracağız. O şekilde yani o da bana programları hazırlarken belirli bir tempoya göre ayarlıyor. Öyle olunca da ben de sürekli aynı yerde çalışıyor olmama rağmen sürekli kendimi güçlendirmeye devam edebiliyorum. Anlatabildim mi? Umarım mantıklı gelmiştir arkadaşlar. Yani her şeyi bir özetleyelim bir defa daha. Ne yapacağız? Eğer ki imkanınız yoksa, tamam mı? Hatta imkanınız varsa bile ben tavsiye ederim. Çünkü bence bir yerden sonra sürekli ağır ağırlıklarla kaldırmak herkes için çok uygun olmayabiliyor. Sakatlığa sebep veriyor bazen. Formunuz illa çok doğru olacak vesaire. Çok enerjinizi zorlayabiliyor. Ondan sonra sinir sistemini çok yük bindiriyor. Bazen çok ağır kaldırmak jiu-jitsu'da veya dövüş sporu esnasında da sizi rahatsız edebiliyor vesaire. Onun yerine bu tarz şeyleri zaten seçmeniz biraz mantıklı olabilir. Nasıl gruplayacağız? İtme hareket seçeceğiz, çekme hareket seçeceğiz, bacak hareket çekeceğiz. İlla seçeceğiz. İlla istiyorsanız yerden kaldırma bir tane eklersiniz. Bunların hepsini bir günde çalışabilirsiniz. Haftada mesela 3 gün bütün bunları çalıştığınız bir gün şeklinde işte haftada 3 gün bu şekilde idman yapabilirsiniz. Bunları bölebilirsiniz. Yani bugün itmeyi yapacağım, bugün çekmeyi yapacağım, bugün bacak hareketlerini yapacağım diyerek ondan sonra artık başlayın. Mesela o gün itme, çekme yapacağım sadece atıyorum. İtme hareketi şınav olsun, çekme hareketi barfix olsun. Hepsinden üçer tekrar, üçer şey yapın, set yapın. Her sette atıyorum 6-8 arası tekrar yapın. O 6-8 tekrarı yaptırabilecek kadar kendinize güzel bir tempo bulun. Onu 3 set, 3 set yapın. Bir dahaki hafta aynı idmanın aynısını 4 set 4 set yapın. Bir dahaki hafta 5 set 5 set yapın. 4. hafta geri dönün 3 set ama tempoyu daha da yavaşlaştırarak yapın. Böyle böyle bakın o günkü itme çekme hareketleri bitti. Anlatabildim mi? Yani illa şınav, barfix kullanmanız da zorunda değil. Kendi yaptığınız diğer idmanlara da bu konsepti uygulayabilirsiniz. Herhangi bir evde dumbbell'ınız falan varsa mesela kol çalışıyorsanız artık 50 tekrar yapmak yerine tempo ile oynayarak yine o dumbbell'i biraz daha uzun vadeli vesaire kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani Yunus, sen ne idmanı yapıyorsun? Biz ne idmanı yapalım ve salona gitme imkanım yok. Ben ne yapacağım? Bu konsepti kullanarak arkadaşlar internetten biraz araştırma yapıp güzel bir kendinize program seçmenizi tavsiye ederim. Ama yani onu bile yapmayacağım diyorsanız şınav, barfix, squat, tamam mı? Tempo oynayarak bu hareketleri yapın. Anlattığım konsepti uygulayarak. Umarım bir faydası olmuştur arkadaşlar. Umarım kafanız çok karışmamıştır. Elimden geldiğince basitleştirerek anlatmaya çalıştım. Ama umarım size faydası olur. Dediğim gibi ben de bu şekilde idman yapıyorum. Az önce bu şekilde idmanı bitirdim. Videoyu çekmeye geldim. Birazdan şimdi arkadaşlarla dövüşmeye gideceğim. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Lütfen kanala üye olmayı, yani abone olmayı, like atmayı, mesaj atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna basarsanız çok sevinirim. İstekleri genelde katıl butonuna basan arkadaşların isteklerinden başlayarak çekiyoruz. Haberiniz olsun, tamam mı? Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.